Evet arkadaşlar, e, Rust'ın ikinci videosuna, ikinci videosuna hoş geldiniz. E, ilk bölüm hatırladığınız üzere sonlara doğru ölmüştük. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Biraz kaşındım ve evi buldum. Çok yakınmış aslında ama ya, göstermeyeceğim şimdi. Öldüğünüzde böyle bir çanta çıkıyor. Ve çantaya E'ye basarak içindekileri geri alıyoruz tabii ki de. Hmm. Çok üzüldüm açıkçası. Hadi bunu da alalım. O çanta bitti gördüğünüz gibi. Şunu koyalım. Şuraya, şunu şuraya koyalım. Evet. <coughs> Tabii ki de böyle böyle bir şeylerle gitmeyeceğim. Şu bandajları deyip şuraya koyalım. Bakın küçücük bir şey. Zaten bir tane yeri kaldı boş. Ve yine ölmemek umuduyla birazcık bir şeyler <coughs> yapacağım. Avlanmak istiyorum açıkçası. Etrafta bakıyorum, ayıl dolu yani. Silah yapmadan ben asla avlanamayacağım. Kendime göre. Ve ben şu an silah yapacak durumda hiç hiç değilim. Böyle biraz gezinelim. Hayvan buluruz, şey yaparız. Yani bulmamız lazım zaten. Yani iki üç videoda zaten açlıktan falan öldük. Ölmek istemiyorum. <coughs> Yani İnşallah domuz yok. Ne domuz? Gel buraya gel. Animal pets. Yani ilk başlarda avlanın. Yani çok çok avlanın. Bulabilirsiniz hayvan. Üf. Üçüncü videoda eee, şey yapacağım. Sizleri de aramda görmekten mutluluk duyuyorum. <clears throat> Bir ve yani şimdiki videoda, ikinci videoda altına gelmek istiyorum ya da işte ne bileyim istediğiniz bir şeyi yazın size. Birinci videonun altına yazın. Hmm, ikinci videoyu zaten şu an şey yapacağım şimdi. Hmm, onun altına yazın. Ben ikinci videoda şey size atacağım.
Hamachi I P'sini ama şeyini ikinci videoda, üçüncü videoda iki üç kişi olmayı umut ediyorum. Sizlerin de katkılarıyla. Şimdi ben eve gideceğim. Çok hayvan var. Açıkçası silah falan yapmadan <coughs> silah yaparsam zengin olacağım. Eminim buna. Gerçekten eminim. Adım gibi eminim yani. Çünkü bunları yani öldürmek silah da çok kolay olacak benim için. <coughs> İlk baş yayla yapmak istiyorum. Yani şöyle şu an her şeyi yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok aç gözlüyüm yani şu anda. Ama imkanlarım <coughs> çok kısıtlı. Evet, şöyle yanımıza girelim. Bakın hayvan, her şeyimi ben almak istiyorum. Şunu hmm, gel. Sen open. Şunu tekrar step tıklayıp <coughs> basalım. Şunları birleştireceğim. Ee, şunu alayım. Başka alacağım bir şey yok. Hepsini alayım. Şunu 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 tamam. <coughs> Evet. Şimdi taba basarak ben bir sleeping bag yapmak istiyorum. Tabii on beş tane cloth lazımmış. O zaman ben ee, hunting bow yapmak istiyorum. Arrow için neler gerekiyor? Tamam. Hunting bow'u bir yapalım. İnşallah umduğum şeyler arkadaşlar. <coughs> Yoksa eşyalarım boşa gidecek. Hakikaten boşa gidecek yani. Resmi de gözükmüyor bir bug'dan dolayı sanırım. <coughs> Lütfen, lütfen, lütfen bakmıyorum şu an arkadaşlar. Ve evet, işte düşündüğüm şey. Bakın. Yani yay. Tabii ok şimdi yapacağım. Ok, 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 ok bu tabii ki de. Benim şu an yaptığım yay. Çok iyi yani. Bir tane stone'dan fazlası var bizde. Bir stone ve dört tane odun istiyor. Dört tane yapmak için. Bu da çok iyi bir rakam. Ben bu kadar bana yeteceğini umuyorum. O şeyken ben open deyip şeylerimi alacağım. Ve şunu kapatacağım. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum yani. Bunları falan buldum. Hayvan yağıyla silah yapacağım falan filan yani. <coughs> Odunlarımı koyacağım. Bunun herhangi bir yerde olması şey yani. <coughs> Şimdi biraz avlanalım. Kaşınarak yani. Çok kaşınmak istiyorum arkadaşlar hakikaten. <coughs> Bakın şöyle yapıyorsunuz. Ve böyle bırakıyorsunuz. Geldi. Çok yay kullanmayı bilmiyorum. Böyle sallıyorum. Evet öldü. Çok mutluyum. Tabi aldığınız, attığınız okları geri alamıyorsunuz. Yani onlar bitmiş sayılıyor artık. Böyle hayvanın. Aydan daha çok şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Bayağı. Eve gidip neler çıktığına bakacağım. Evet, leather. Bu değişik, evet. Blood. <coughs> Ve işte hayvan yağı, bir şeyler bir şeyler. Bakın bundan daha çok et çıktı. Open. Bakın. Bunu üçe böleceğim. Birine altı tane. Diğerlerine şöyle yapıp şunu açacağım. Evet, çok mutluyum şu an arkadaşlar. Hakikaten. Yani inanın inanmayın çok mutluyum. Onu öldürdüğüm için. Tabi ne mutlusun falan diyeceksinizdir. Yani benim için iyi bir şey aslında. Yani başlarda <coughs> neyse ben furnace yapmak için on beş ton yakıt lazım tabi bir de. Yakıtı da göstermiş olmalıyım. O zaman ben bulayım hemen. Ee, şu an mutlu olduğum için <laughs> elim ayağım titriyor. Ee, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Hemen looking. Bu muydu? Sanırım buydu. Evet, acıkmışız. Hunger. Bakın şurada hunger işareti çıktı. Böyle olduğumuz acıkmış. Hemen yiyeyim. Pişmiş olması lazım. Hemen yiyeyim. Açlıktan ölmek istemiyorum. Bir kere daha yiyeyim. Tamamdır. Ah, yanlışlıkla ona bastım. Open. Hemen şunları alayım. Oha. Gözümün önünde. Hemen pişti. Bunlar pişmemiş.
Split yapıp üç tanesi bana yetecektir. Şu anlık çok şey. Hmm. Şimdilik hmm, avlanmak yerine ben ağaç toplayacağım. Çünkü artık o ev, onu depo olarak kullanabilirim arkadaşlar. Aa, evet, güzel fikir olur yani. <coughs> Depo olarak nasıl kullanacaksın? Depo olarak nasıl kullanacağım? Onun yerine büyük bir ev yapacağım. Sonra da chestleri falan koyarım yani. Bir iki tane chest orada durur. Önemli şeyleri falan oraya koyarım belki. Tabii ki de bunun için bayağı bir bayağı bir odun lazım. Evet, elimizdeki şey de kırılacak. Gördüğünüz gibi sarı bir hal aldı. Yavaş yavaş kırılma yolunda. Üçüncü videoda ya da dördüncü videoda ev yapımını göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi üçüncü videodayım. Ee, ev yapımını gösteremem. O ne? Sanırım kurt. Meşhur bir <coughs> Evet, çok sabrıyım. Ya. Ya Allah kahretsin. Hey. Hakikaten sabrıyım. Sabrıyım yani. Kaşınıyorum, kaşınıyorum. <laughs> Tırsıyorum. Arrow demek ki o kadar yeterli. Oh Allah, ben de sonum yok diye bir an üzüldüm. Tabii yirmi yedi tane stone var. Dedim ne ara bitti. Evet. Onları ola koysun. Ardından bir tane daha stone hacket yapacağım. Şöyle bunun için ne gerekiyor acaba? Bu daha dayanıklıdır. <laughs> Yani. Hadi. Evet. Fedatlarımız falan filan. Tabii daha dayanıklı da bizim de furnace yapmamız lazım. Open. Evet, pişti. Pişti pişti. Split yapıp bir daha split. Tabii o kadar şeye koyamayacağım. on tane koyayım çünkü çoğu zaman açık bırakıyorum. Yani bitiyor falan. Bitsin. Yani bitsin. Yani saçma sapan şeyler için bitsin diyorum. Önemli şeyler yani.
Vurdun onu. Hey hey. Oha. <laughs> Gerçekten vurdum yani buradan. Ben ne biçim bir yerde durmuşum ya. Evet. Kurt oyunu game. Ben yavaş yavaş şeylere başlasam iyi olacak. Açıkçası yani. Nelere başlayacağımı şimdi söyleyeceğim. Şunu bir açabilsem. Tamam, hepsi orada pişmesin ya. Split. Evet. Güzel başlangıçlar yaptık. Crafting. Sleeping bag. on beş tane clothes. Yapalım mı? Yapalım. Yapmayalım. Yapmak istemiyorum. İstemiyorum. Git. Ben ev yapmak için malzemeleri biraz yavaş yavaş hazırlayayım. <coughs> Size de hem göstereceğim zaten. İlk önce ee, wooden planks bundan yapacağız. on tane, yirmi tane, on üç, elli beş tane, on tane yapıp yüz tane odunumu götüreceğim. <coughs> Onu neye yapıyorsun, ne, ne gereği var falan yani. Şimdi ne gereği var göreceksiniz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar oldu. Evet, e, wooden planks'i yaptık. Şimdi ne yapacağız? E, wooden bunu yapacağız. sekiz tane. Bir tanesi için sekiz tane. Miş. Onun için arkadaşlar o zaman daha çok wooden planks. Candy.
Yetmiş wood. yüz wood. yüz on. Ben yüz elli wood'umu harcamak istiyorum arkadaşlar. <coughs> Zaten bu gidecek. Bir bu kalacak. Daha sonra toplarız. Diğer bölüm evimi yapacağım. Şimdilik yapmayacağım. Sadece malzemelerini hazırlayıp diğer bölüm evi yapacağım. Eğer piştiyse alalım. Evet. Tamam. Arkadaşlar oldu. Evet. yirmi beş tane. Şimdi birkaç malzemesini yapıp dördüncü bölüm yapacağım arkadaşlar. Evet. Dördüncü bölüm. Bundan iki tane yapmak istiyorum. <laughs> Sebebi ikili yapacağım. Yani çok büyük olmasın. Bunun biraz daha şeyi çok büyük olduğunda yani çok şey yapmayacağım arkadaşlar açıkçası. Gerekirse ya, ikinci kat çıkarım ama yani ikili ikili çıkarım. Çok şey koymayacağım zaten içine, kamp ateşi, furnace, murnace falan. <coughs> Ben şimdi dışarı bir çıkalım bakalım. Buradaki ayılar. Ben de kaşınıyorum bu arada ama eve döneceğim. Evi bir an kaybettim sandım. <coughs> Ama evimi bulacak bir yere yaptım. Çok açıkta bir yer. O ne acaba? Ben de vururum neden? Çok saldırıyorum ya. Aha. <coughs> Evet, lanet olsun. Kanama yaptın. Sen gerizekalı pislik. Falan tırsıyorum. Ne? Repair diyor. Tabii de ben etmeyeceğim. Atarım. Tamamdır. Lan bu sefer de ne belli.
Tabii ki. <coughs> Tabii ki elimize gelen. Evet, olmuş. Bunu abi atarsan bir yere. Şöyle göstereyim. Böyle düzlük bir yer zaten burası. İsterseniz yapalım birazcık. Bir şey olmaz. Böyle böyle yapmak istiyorum. Evet, öyle olacak. Ardından ee, bir, iki, dört, durun be. Sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yapmak için altı tane ne olduğunu şimdi söylemeyeyim. Çünkü ben de onu yapmaktan vazgeçtim. Ben tüm odunlarımı wooden planks'e çevireceğim. altmış odun arkadaşlar. Evet. <coughs> Tabii kaç tane oluyor bilmiyorum tam olarak. on taneye bir tane, yani altı tane olacak. Evet. Ben böyle iki tane daha yapayım o zaman. Hı, ay pardon pardon pardon. Wood. Onu da yaparız. Bakayım bir. Bug'lar var. Evet, bug var. Şu an ya lag var ya bug var, bir şey var. Çünkü wooden planks'te kaldı bu. Evet, şimdi değişiyor. Hala wooden planks gözüküyor yani. Bu ne ya? Ha. Kitli etmiyor mu yani? O zaman üç tane dropper odun daha harcayayım. Evet, ev yapmak zordur arkadaşlar. Çok odun lazım. Bir de tek kişiyseniz yani odun daha da az olur. İki tane. Nerede kapı nerede? Bakalım bir deneme. Ha. Sallıyorum şu an. Rastgele. Kime gelir? Elimiz titremeye başlıyor çok tuttuğumuzda. Tamam. Tırstım. Ne yakalım?
Crafting hala craft diyor. Sleeping bag. Şimdi burada yirmi tane var. Burada otuz beş. Bunları birleştirelim. Hayvan yağımız var. Bak şu eti de koymayı unutmuşuz. Hazır pişerken. Ne yap? Boşa gitmesin. Split. Bunu buraya, bunu buraya koyacağım. Evet, hala craft diyor. Yani topu topuna iki tane ay, şey yapacaksın. Şundan yapacaksın yani. Yarım saat bekledik. Bekliyoruz zaten hala şu anda. Yok ya, yapmayacağım. Şunun da ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Unuttum. Bakın. Evet, gelişmiş, gelişmiş. Ve lanet olsun. Hadi, hadi. Biraz daha, biraz daha. Ya, ve bitti. Sonunda bitti. Gördüğünüz gibi çok karanlık. Ve ben bunu yapamam şu şartlarda. Tamamdır. Bu videoyu da burada bitirelim. Diğer bölüm biraz daha odun toplamış olurum herhalde. Ee, iyi günler. Bu kadar yani. Ee, bir de şey diyeceğim. Yani gelmek isteyenler rehber e, videolarımıza işte aa, yorumlara yazsın. Yeterlidir. İyi günler.